Kaçtık.
Kaçmışız. Ufacık bir iltifat ettim, hemen havalandın ha? Bu kadar özgüven iyi değil. Dikkatli olsana. Eğer seni zamanında kurtarmasaydım adamlara yakalanmıştık.
Ama sen onu görmedim ki.
Görmedin mi? Aşırı özgüven iyi değil. Dikkatli olmalıydın.
O sırada plan düşünüyordum ben. Sen de bir şeyler düşünsene. Her şeyi ben yapamam ki. Olmaz böyle.
Peki. Buradan çıkmak için bir plan yapacağım. Hmm.
Çabuk. Fazla vaktimiz yok.
Kimse yok mu? Patron! Açın kapıyı! Patron! Biz buradayız!
Kimse var mı?
Patron!
Açın!
Kapıyı açın!
Kapıyı açın!
Kapıyı açın! Ah.
Siz burada ne yapıyorsunuz? Abhi nerede?
Patron, Abhi bizi içeri kilitleyip kaçtı.
Nasıl kaçtı ki? He? Ve e, nereye kaçtı söylesenize.
Oh.
Nerede?
Oh.
Siz, siz iki koca adamsınız. Neden yakalamadınız onu? Ne yapıyordunuz o sırada? Ayrıca neden kapıda hiç kimse yok? He? Yılan nerede?
Efendim, e, piton vardı. Yani yoktu. Ya, yani vardı ama sahteydi. Evet, sahte.
Adam sizi oyuncak bir yılanla mı korkuttu yani?
Aa, aa.
Siz çocuk musunuz?
Ama ben hiç okula gitmedim ki patron.
Kes sesini. Ama çocuktun değil mi? He? O oyuncak yılandan mı korktunuz?
Patron, ama cidden çok gerçek görünüyordu, inan bana.
Gerçek göründü demek. Peki sizi ısırdı mı?
Sana nasıl anlatabilirim ki patron?
Hemen.
Çek, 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 çek.
<laughs> Bak, gerçek görünmüyor mu? <laughs>
Bak, bizi de korkuttu işte, gördün mü?
Ama bir noktada sahte olduğunu anlamadınız mı? Ha? Peki abi, abiyi neden çözdünüz? Eğer çözdüyseniz neden tutmadınız? Ya siz iki kişisiniz. Biriniz onu tutabilirdi. Siz, siz iki kişi tek bir adamı tutamadınız mı yani?
Ama tek kişi değil patron. İki kişiydiler.
E, iki mi? E, ne, e, ne diyorsun sen?
Hayır patron, iki kişiydiler. Karısı yanındaydı, Pragya. Hani şu kaçırdığımız ama sonra kurtulan kadın. Kim bilir nasıl girdi. İçeride saklanıyormuş. Biz abiyi tutmaya çalışırken o bize sopayla vurdu. Sonra bizi itip ikisi beraber kaçtı.
Sonra kapıyı kilitlediler. Biz de peşlerinden gidemedik.
Evet. Evet, evet, aynen öyle oldu.
Sonuçta bütün hesaplamalarım yanlışmış. Adamlar dörtten fazla. Bekçi birden fazla. Bir değil kesin on beş patron vardır.
Peki patronları kim?
Yüzünü görmedim. Ama yüzünü görünce onu öyle bir dövmek istiyorum ki.
Sen yüzünü gördün mü?
Hayır, yüzünde garip bir şey vardı ama o kadar kötü görünüyordu ki kim bilir gerçeği nasıldır. Onu elime geçirdiğim zaman çok fena şeyler yapacağım. Sonra ona bıçak doğrultacağım ve buradan kaçacağız.
Ona bıçak doğrultacaksın ve kaçacağız. Buna hiç gerek yok. Sessizce buradan kaçmamız gerekiyor. Olay çıkarırsak yakalanırız o zaman. Sen başka bir şey planla.
Şu tarafa iyice bakın.
Burada yok.
İyi baksanıza.
Ne oluyor?
Hey abi gel.
Tamam gel.
Gel gel. Buraya. Samanların içinde saklanıyor olmalılar. İçlerine mızrak sokarsak çıkarlar, tamam mı? Anladınız mı? Hadi.
Tamam abi, haklısın.
Sen bu tarafa. Hey, buldunuz mu?
Hayır, arıyorum.
Şuraya baksanıza. Şuna bakın. Hadi, hadi, hadi acele edin.
Tamam.
Aman be! Alya, açıklayabilirim.
Buna gerek yok. Sana demiştim. Pragya burada demiştim ama beni hiç dinlemiyorsun. Seni ahmak! Pragya gelip abimi kaçırdı, anlamıyor musun? İki kere suratına tokat atmış oldu. Ama sen beni engelleyip durdun. Alya deli dedin. Ne demiştin bana?
Söyle, ne demiştin bana? Pragya'nın hayaletini mi görüyordun? Sen aklını mı kaçırdın? Yani sen... Peki senin masken nerede? Maske yüzünü mü kapattı yoksa beynini mi? Seni ahmak, kör bir adam bile senden daha iyi görebilir. Ahmak! Lanet olsun.
Neden yüzüme bakıyorsunuz öyle? Yürüsenize! Hemen gidin. Abhi ile Pragya'yı bulun. Bu ormandan çıkmamalı. Uğurlu saat mi bekliyorsunuz? Yürüsenize hadi!
Bizi çok yordular. Kim bilir neredeler?
Hey beyler! Ne oluyor burada? Hı? Siz burada dedikodu yapıp keyif çatarken ben kendi hayatımı riske atıyorum be. Patron çok fena sinirlendi. Eğer o ikisini bulamazsak adam beni öldürecek. Ama ondan önce ben sizi öldürüp buraya gömerim.
Her yere baktık ama onları bulamadık.
Sadece size söyleneni yapın. Ne olursa olsun bulun onları. Bunlar beni kandırdılar. Eğer buradan kaçmayı başarırlarsa artık kimse yüzümüze bakmaz.
Sen şu tarafa, sen de şu tarafa, sen bu tarafa. Hepsi işe yaramaz bunların be. Hadi hadi.
Sen şuraya git.
Adamlar tepemizde dans ederken sanki onlardan hiç korkmuyormuşsun gibi suratıma bakıyordun ya.
Onlar kim ki? Sen yanımdayken ben kimseden korkmam.
Açıkçası bana böyle baktığın zaman ben de kaybolup gidiyorum. O zaman burada kalıp balayımızı kutlayabiliriz. Ne dersin? Ne gülüyorsun? Her an gelirler. Kaçmamız gerek. Şu ana kadar senin planını uyguladık. Artık sıra benim planımda.
Planın nedir?
Kaç, kaç ve kaç. Hı?
Tamam.
Şu tarafa gittiler. Biz bu tarafa gideceğiz. Hadi yürü.
Ateş!
Abi her tarafa baktım. Sanırım yine elimizden kaçtılar.
Tamam kes.
Sağa, sola, yukarı, aşağı her yere baktık patron. Hiçbir yerde yoklar.
Eğer burada değillerse o zaman neredeler sizi ahmaklar ha? Yerin altına mı girdiler? Cehenneme mi gittiler?
İyi de neredeler peki?
Yerin altına mı girdiler yoksa gökyüzüne mi uçtular?
Her yeri aramalıyız.
Evet arayalım.
Hiçbir yerde yoklar. Neredeler? Bu? Bunlar, bunlar alev mi?
Damra'ya söylemeliyiz. Acele et hadi çabuk ol.
Tamam tamam hadi.
Bakın şunu çok iyi anlayın. İster gökyüzünde ister yerin altında arayın ama onları bana getirmenizi istiyorum, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam abi.
Bulun onları, bulun onları.
Arkana bak abi.
Tamam.
Neden bahsediyorsun?
Patron, adamlara ne yapacaklarını anlatıyordum. Yerin altını üstüne getirin, mutlaka yine de onları bana getirin diyordum.
Abi orada yangın çıkmış abi.
Ne olmuş oraya?
Ne?
Yangın mı çıkmış? Nasıl yangın çıkardınız sizi ahmaklar?
Acele et patron, gel hadi yangın.
Geliyorum, geliyorum.
Hadi abi gidelim hemen hadi.
Abi işte yangın burada baksana. Bu tarafta olabilirler.
Bak abi.
Nasıl başladı? Yoksa burada mangal mı yapıyordunuz? Söylesenize nasıl başladı?
Abi ben sigara...
Ne? Sen gel gel yaklaş yaklaş yaklaş. Ne dedin?
Abi ben sigara içiyordum.
Sigaranı samanlara attın ve yangın mı çıkardın? Şimdi burada seni mi yakayım yoksa patronunu mu?
Beni affedin.
Bu affedilecek bir hata değil. Bu budalalık. Git içeriden su getir de söndür şu yangını artık. Hadi su getir. Hadi çabuk yürü.
Efendim, burada çok az suyumuz var. Burada bırak banyo yapmayı, elimizi bile yıkayamıyoruz. Ay! Yani anlayacağınız çok az suyumuz var. Söndüremeyiz.
Umrumda bile değil. İster yağmur yağdırın, ister kuyu kazın. Su bulup söndürün şunu artık.
Peki. Hadi acele edin. Yürüyün yürüyün.
Tamam yürüyün hadi hadi.
Lütfen dikkat et yoksa yanacaksın.
Bırak beni. Buradan çıkmanın yolunu düşün.
Etrafımızı alev sardı. Nasıl kaçacağız?
Adamlar ellerinde mızrakla beklediği için çıkamayız da. Bizi pişirecekler burada.
Kimse yok mu? Kimse yok mu yardım?
Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Adamlar bizi kurtarmaya değil, öldürmeye gelirler. Sus. Bir şey yapmalıyız. Kuru saman ve rüzgar yüzünden alevler çok çabuk yayılıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.